Herkese Tam Zamanı programından selamlar. Bu hafta başı itibariyle tam 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi sizlerle buluşuyoruz. Ve bu sabahki programımızda Gökhan Hocam bize attığımız başlığa istinaden sanayi üretimi düşerken borsa çıkar mı? Başlığı altında gerekli detayları yorumlayacağız. Önümüzdeki süreçte bizi genel çerçevede neler bekliyor bunları konuşacağız. Gökhan Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet.
Öncelikle sevgili Berna, senin de giriş yaptığın gibi bugün 28 Ekim ve çok güzel tarihlerden bir tanesi. Cumhuriyetimizin ilan edileceğinin haberinin ilk verildiği meclisteki gün ve yarın da 101. yılımız Cumhuriyetimizin hepimize kutlu, mutlu, huzurlu olur. İnşallah önümüzdeki dönemde yine aynı güzelliklerde Cumhuriyetimizle beraber yıllar yaşarız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum Gökhan Hocam. Evet, şimdi ben direkt konuya giriş yapmak istiyorum. Sanayi üretimi deyince reel sektörün biraz daha nabzını bugün tutmak istiyorum sizle birlikte. Çünkü yüksek enflasyon ve buraya baktığımızda finansman maliyetleri diye konuştuğumuz noktalar oluyor tabii ki. Genel çerçeveye baktığımızda nereye etkiliyor? İthalat ve ihracat kısmına baktığımızda işte iç ve dış talebin daralması reel sektördeki sorunları biraz daha derinleştirdiği için şirketlere baktığımızda Konkordato gelmeye başladı bu son 2 aydır özellikle. Şimdi hem bilanço açıklamaları var borsa tarafında hem jeopolitik krizler var. Bunların etkilerini hissediyoruz ama genel anlamda baktığımızda asıl çerçevede enflasyonu kontrol altına alırken buradaki etkili olan faktörlerden biri de sanayi üretimi dikkat çekti. Bu sanayi üretimine baktığımızda biz genel olarak ne görüyoruz? Çünkü buradaki görüntü gerçekten önemli bir etki. Hem sanayi üretimin borsa üzerindeki etkilerine değineceğiz ama öncesinde ekonomik büyümenin göstergesi olarak bir noktada karşımıza çıkıyor. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Evet, şimdi sanayi üretimiyle başlayalım. Sanayi üretimi bizim için neden önemli? Önce böyle ufak bir İktisat 101 dersinden başlayalım. Ekonomide gelir harcama akımı vardır. Gelir harcama akımı bizim için neden önemlidir? Çünkü ürettiğin bir malı ne yapabiliyor olman lazım? Satabiliyor olman lazım. Ürettiğin bir malı satamadığın sürece işte bunun ilk aksamalarını görüldüğü en büyük kriz 1929 Dünya Ekonomik Buhranı'ydı. Dolayısıyla ciddi bir ekonomide talep yetersizliğine dayalı bir sıkıntı ve kısır döngüye doğru ekonomiyi götürebilir. Şimdi üretici üretim yapıyor, bu malı satıyor. Bu malı alan kim? Diğer üreticiler veya tüketiciler.
Diğer üreticiler olsa bile bunun ürettiği malı, diğer üretici ürettiği malı yine tüketici alacak. Dolayısıyla ekonomide biz ne yaptık? Yani enflasyonla mücadelede kitaplarda yazan politikaları uyguladık. Yani daraltıcı para ve maliye politikaları uygulamaya başladık. Çok güzel. Enflasyon inşallah düşecek. Daha ciddi bir anlamını görmedi. Beklentimiz 2025'te düşmesi. Ama tabii biraz maliyeti yüksek olacak vatandaşa özellikle. Şimdi bu noktada üretici ne oldu? Daraltıcı para ve maliye politikaları neticesinde üretimini kısmaya başladı. Mecbur, çünkü mal satamıyor. Ki amaç da bu değil miydi? Yani daraltıcı para maliye politikalarının. Tamam, üretim düştü. Şimdi üretim faktörlerimiz vardır. Nedir bunlar? Toprak, emek, sermaye ve girişimci. En hızlı hareket eden faktör nedir? Emek faktörüdür. Şimdi bu fabrika üretimini daralttı. Bu fabrika üretimini daraltınca ne yapacak? İşçi çıkartacak. Çünkü artık ihtiyacı yok. Makineyi hemen satmaz, fabrikayı hemen küçültmez. Ama ne yapar? İşçi çıkartabilir. Vardiyaları daraltabilir. Bu işçiyi çıkarttı. Allah kimseye göstermesin. İşçiyi çıkarttı. Şimdi zaten talep yetersizliği var diyoruz. Talep yetersizliğinin olduğu bir yerde 17.002 lirayla zaten zar zor mucize eseri geçinen bir insan ne oldu artık? Geliri 0 liraya düştü. Dolayısıyla daralan bir harcama akımında ekonomide tekrar ne olmaya başlar? Bir daralma meydana gelmeye başlar. O yüzden sanayi üretim endeksinin daralması bizim için önemlidir. Bir işsizlik açısından. Gelelim ikinci kısma. Şimdi talebi daralttık. Harcanabilir geliri daralttık. Yani reel geliri iyice kıstık. Yani politikaların etkisi. Şimdi Keynes bunu ilk ortaya koydu. Borsaya giden para nedir? Spekülatif bir paradır. Yani senin harcaman, yani gelirinden değil de faize bağlı olarak kullandığın bir paradır borsaya giden bir yatırım. Şimdi baktığımız zaman faiz yüksek. Teorik açıdan baktığımız zaman faizin yüksek olduğu bir dönemde borsaya para gitmez. Koyduk kenara. İki, bak bireylerin harcanabilir gelirini daralt. Şimdi tüketim artı tasarruf. Borsaya giden bir para da neydi? Hatırlarsak özellikle 2021 Eylül'den sonra faizler düşmeye başlayınca faiz kazanamıyorum, nereye para gidecek, ne yapacağım derken borsaya yöneliyordu. Oradan bir para kazanıyor, bak her şey yükseliyor deniyordu. Şimdi bak oraya para yatıracak olsa bile insan, birey, vatandaş artık geliri kendine yetmiyor. Dolayısıyla geliri kendine yetmediği için borsaya doğru ayırabileceği para azaldı ve hatta Belki borsada yatırımlı olan yeni tip yatırımcı diyorum, 1,5 milyondan 8,5 milyona çıkan yatırımcı profilinden bahsediyorum. Ne oldu? Belki borsadan parasını çekip kredi kartını ödeyeyim, şunu ödeyeyim diye ters yönlü bir para başladı. Dolayısıyla şu anda biz 2024'ün son çeyreğinde, sene başından beri hatırlarsan sen de birçok yayın yaptık. Hep ben şey derdim. Biz bu daraltıcı para maliye politikalarının etkilerini son çeyrekte göreceğiz. Bak Ekim ayından itibaren deli gibi konuşmaya başladık. Çünkü paralar yetmemeye başladı, gelir yetmemeye başladı. İnsanlar iyice zor durumda kaldı ve biz de maalesef ne olmaya başladık? Bu daraltıcı para politikalarının özellikle sanayideki etkisini gördük. Peki kısaca bu sorunu toparlıyorum. Çok uzatıyorum biliyorum, çenem düşük.
Estağfurullah hocam, her şey böyle detayları öğrenmek için o yüzden yayın yapıyoruz. Lütfen buyurun.
Çok teşekkürler. Şimdi o zaman üretimin düştüğü, harcama akımının daraldığı bir yerde borsaya paranın çok da fazla gidemeyeceğini görüyoruz ki zaten işlem hacimlerinin de deli gibi düşmesinden bunu anlıyoruz. Geçen sene deprem dönemiydi galiba, tam hatırlamıyorum. Borsayı çok daha iyi takip edenler daha iyi bilir. İşte bu açığa satışın yasaklanmasıyla beraber ne oldu? Şimdi bir senedir kimse konuşmuyordu. Belki bir seneden fazladır. Ama son dönemde hacim iyice daralınca ne denmeye başladı? Ya açığa satış açılsa mı? Açılsın. Yani bütün dünyada piyasalar var. Kaç yıldır, herhalde 20-25 yıldır Türkiye'de açığa satış vardı. Belki daha fazla, 30 yıldır bilmiyorum. Borsa hep yukarı gitti yani. Açığa satış olunca illaki borsa aşağı mı düşecek? Yani böyle bir şey de yok.
Bu arada hemen eklemek istiyorum. Zaten Bakan Şimşek'in de açıklamasıyla birlikte bist 50 üzerinde açığa satış yasağını değerlendirdiğini dile getirdi. Bu da önemli bir gelişme tabii ki. Bununla ilgili hemen bir az bilgi vermek istedim.
Yani işte dolayısıyla yani şimdi benim de buradaki bakış açım şu. Bugüne kadar açığa satışla bir yere gelmiş olan bir borsa neden bugün açığa satış olunca düşecekmiş gibi bir algı yaratılmak isteniyor. Yani ben ilk bu üniversitedeyim, 97 yılı işte 3. sınıfta ilk bize öğretiyorlar şeyi. İşte sermaye piyasaları dersi alıyoruz. Borsa spekülasyona dayalıdır. Spekülasyonun her iki yönü vardır. Artış ve azalış ve spekülasyonun her iki yönünden de para kazanabilme imkanı yaratan bir sistemdir diye biz yani 97'de bana üniversitede bu şekilde anlattılar. Yani dolayısıyla sistemin bu şekilde devamlılığı bence önemli noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla işte bu sanayinin daraldığı, gelir harcama akımının daraldığı bir dönemde maalesef ki borsaya pek bir gidecek ne tasarruflardan artacak ne de faizin yüksek olmasına spekülatif bir paranın pek bir gidebileceğini düşünmüyorum sevgili Berna.
Hocam çok teşekkür ediyorum. O zaman böyle bir genel özet geçtik borsa üzerine doğru. Bu da önemli bir noktalardan biriydi zaten bugünkü konumuz dahilinde. Şimdi ben o zaman şunu da sormak istiyorum. Sanayi üretiminin de bir noktada tabii ki döviz tarafındaki etkileri nasıl olacak? Çünkü yabancı ilgisi, sanayi üretimindeki artış veya düşüş döviz kuruna nasıl etki eder? Bunu birazcık konuşmak istiyorum. Buradaki talebi arttırmak, işte rezervlerin artması, bu gibi faktörler nasıl etkiler yaratır döviz kuru üzerinde?
Şimdi kuru etkileyen faktör. Şimdi kur yani bizim için dolar diyelim. Çünkü en çok dünyada maalesef Bretton Woods'tan sonra bir dolarizasyon dediğimiz bir kavram başladı. Bütün ülkeler dolar rezervi tutmaya başladı. Bütün dış ticaret dolarla olmaya başladı. Bretton Woods yıkıldı 70'lerde ama halen etkileri devam ediyor. Yani o konferansın 80 yıllık dünyayı bir fetret devrinin içine soktu bu noktada ve halen etkileri devam ediyor. Şimdi bizim için dolar aslında bir mal olarak düşün. Ülkende kıt olduğu zaman değerini yükselecek, ülkende bol olduğu zaman değeri düşecek. Bak neyi konuşuyorduk? Hatırlarsan geçen senelerde seçim öncesinde herkes dolar yükselecek diye dolar talep ediyordu. Ne oldu? Merkez Bankası bir şekilde bunu rezervlerini, net dış varlıkları eksi 27 milyar dolara gerileyecek şekilde kuru bir şekilde sabit tuttu. Ne oldu? Ondan sonra çıktı. Şimdi çünkü ciddi bir dolar talebi vardı. Dolar bulunmak isteniyordu. Kıt bir varlıktı. Kuru yukarı doğru çekti. Şimdi ülkeye bir faiz yüksek, yabancı sermaye girişi var. Ama portföy yatırımlarından maalesef ki DTH'larda bozulma var. Dolara yatırım yapanların büyük bir kısmı, yani KKM ve DTH'larda ciddi bir azalma oldu. Döviz tevdiat hesaplarının %57'lere varmış olan döviz tevdiat hesaplarının toplamı %50'lerin altına inmiş durumda şu anda. Dolayısıyla şu anda bir de dolardan kaçış diyebiliriz buna var. Ne oldu? Fiyatı aşağı doğru çekme. Geçen sene nasıl merkez çıkmasını engelliyor diyorsak bu sene de düşmesini engelliyor diyebiliyoruz. Ve diğer bir noktada cari işlemler dengesi. Çünkü cari işlemler dengesi de senin ülkene mal ve hizmet hareketleriyle döviz giriş ve çıkışını gösteren noktalardan bir tanesi. Cari işlemlerinde bir açık varsa bu ne olacak senin kurunda bir yukarı yönlü hareket olacak baskısı yaratacak. Bunu ne yapabilirsin? Portföy yatırımları veya doğrudan yatırımların ekonomiye girişiyle sürdürülebilir bir hale getirebilirsin. Şimdi bu noktada ülkede şu anda döviz kurunu yukarı yönlü, yurt içi dinamik olarak konuşuyorum. Döviz kurunu yukarı yönlü hareket ettirecek bir unsur yok. Gelelim ikinci noktaya. ECB'nin faiz indirmeye başladı. Fed'in faiz indirmeye başladı. Özellikle de Fed'in haftaya Haftaya geldi değil mi? Evet. Şaka maka bir sonraki hafta evet.
Evet, evet, doğru.
6 Kasım'da faiz indirmesi beklediğimiz bir tarihte.
Hı hı.
Peşinde Aralık'ta gene bir faiz indirmesini beklediğimiz iki tane tarih var. Şimdi dış konjonktüre baktığımız zaman dış konjonktürde de ülkeye bir döviz girişiyle ilgili olarak bir potansiyel şey var. Yani şu anda iç ve dış dinamikler bizim lehimize gelişiyor ama maalesef ki enflasyon çok da yüksek durumda. Şimdi Murat Bey bir şey yazmış.
Evet.
Günaydınlar Gökhan Bey. Devalüasyon olmazsa bu şartlarda piyasa sizce kaç yılda normale döner? Şimdi küçük bir terim şeyi vereceğim. Devalüasyon şudur. Bir yerel sabit kur sistemlerinde olur ve yerel otoriteler tarafından kurun kontrol edilmesidir. Yani kurun yerel para biriminin değerlerini düşürmesidir. Şimdi şu anda bir serbest piyasa olduğumuza göre nedir burada? Şimdi soru çok güzel olduğu için oradan bir girmek istedim ben de bu soruya. Piyasa şartlarına göre TL'nin değer kazanması ya da değer kaybetmesi var. Dolayısıyla şu anki konjonktür TL'nin rezervlerin arttığı bir dönemde, rezervlerin arttığı bir durumda TL'nin değer kazanacağı bir ortamın içerisindeyiz. Ama burada şu soru geliyor. Berna, ilk sorduğun sorunun içinde bir yer vardı. Neydi? Bu ihracata, ithalata etkileri nasıldı? Ben gene noktalı virgül gidiyorum ama kusura bakma.
Evet. Yo, estağfurullah hocam.
Böyle
Zaten burada ihracatta da sanayi üretiminin artışı ve azalışı, yüksek sanayi üretimi, yani buraya baktığımızda ham madde ithalatının artması, yani bu tarz etkilerin de zaten döviz kuruyla bir durumu olduğu için, ama asıl tabii ki içerideki görüntüyü nasıl etkiler, yani sanayi üretimini nasıl destekler? Bunu merak ediyorum ben.
Şimdi burada kur bizi niye etkiliyor? Son dönemde ihracatçılar, çünkü baktığımız zaman özellikle Eylül geçen sene, yani son bir yıldır 12 aydır diyebiliriz.
Hı hı.
Kurdaki artış, yani TL'nin dolar karşısındaki değer kaybı, aylık bazdaki enflasyon hep gerisinde kaldı. Burada da yani TL reel olarak değerlenmeye başladı. İhracatçılar da bu noktada ne demeye başladılar? Ya kur yükselsin. Şimdi bu noktada ben hakemden de geçti, yayınlanıyor şimdi. Bir tane çalışmam var. Ben bu reel kur endeksi ve ihracat arasındaki ilişkiyi inceledim. Ve bu ilişkide de ekonometrik olarak bir ilişki yok. Yani ne kısa dönemde ne uzun dönemde kurdaki değişim ihracatı etkilemiyor. Neden etkilemiyor? Şunu da söyleyeyim. Şimdi bugün kur yükseldi.
Hı hı.
Bugün kuru yukarı doğru çektik. Ne oldu? Bir miktar evet ihracatçı bir ay rahatladı. Ama bak ithalatımızın %77'si Yarı mamul mal, ham madde ve sermaye mal. Yani yurt içinde üretim için kullandığımız. Kuru yukarı çektiği zaman ithal malların da fiyatı yukarı çıkacak. O zaman onların fiyatı yukarı çıktığı zaman senin maliyet yönünü bir baskılayacak. O zaman sen TL bazlı tekrar ürününü yukarı doğru çekeceksin.
Evet.
O zaman o kur seviyesi de sana yetersiz kalacak.
Hı hı.
O zaman bir daha diyeceksin. Hemen bir düşünelim bakalım. 2021 Eylül'de beri kur ne oldu?
Hı hı.
Ben yanlış hatırlamıyorsam 5.86 civarıydı. Bak şu anda 32'lerdeyiz. Ya bak çıkmış. Ya niye hala yani ben yarın 50 olsun ihracatçı 100 ister. 100 olsun 200 ister. Yani burada işin içine giriyor bir verimlilik giriyor. Maalesef daha az girdiyle daha fazla üretim yapmayı firmalar düşünmektense hep çünkü karlılığın iki yanı vardır. Toplam hasılat eksi toplam maliyet. Biz hep hasılatı arttırmaya yönüne gidiyoruz. Ya toplam maliyeti aşağı çökmeye yönelik bir şeyler yapsana. Verimliliği arttırsana. Ortalama değişken maliyetleri aşağı çeksene. Biz onları yapmıyoruz. Hep kur yükselsin. Kurun yükseliyor olması maliyet yönlü enflasyonu hareket ettirecek. Kurun yukarı gidiyor olması dolarizasyonu, TL'den kaçışı getirecek. Hop tekrar enflasyonla düşürmeye çalıştığımız bak bozulan bir yapıda tekrar baş başa kalacağız. Dolayısıyla kurun hadi yukarı çıkartalım maalesef Türkiye'de işlemiyor. Tahminen önümüzdeki dönemde de işlemeyecek. Peki piyasa ne zaman regüle olur? Enflasyonun %20'ler civarına inmeden, ben bunu söyleyeyim çünkü şu anda çok yüksek bir enflasyondayız. %20'nin altına inmeden Türkiye'de herhangi bir yapısal problemin çözülmeye başlamasını söylemek çok zor sevgili Berna.
Çok teşekkür ediyorum Gökhan Hocam. Buradaki görüntüde yine tabii ki izlenen para politikasını takip ederek hem de gelen veriler ışığında borsaya etkisini de uzun vadede en azından konuşacağız. Tabii ki bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Orta vadeli programa bakıldığında çok da beklenilen görüntüde gidilebilecek şeklinde yorumlar gelmiyor piyasada. Sizin fikrinizi bu konuda merak ediyorum. Orta vadeli program hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi 2024 için artık son çeyrek konuşalım. Üst banda yakın, hatta üst bandın belki bir tık üstünde enflasyon gelecek. Artık bu beklenen gerçekleşecek gibi duruyor. Bunu koyduk. Yani 2024'de revize edilmiş planda artık gerçekleşiyor. Gelelim 2025'e.
2025'te %14,5'tan 17'ye revize edilen bir enflasyon var. Bu gerçekten tutturulması çok güç bir hedef olduğunu söyleyebilirim. İnşallah tuttururuz. 2025'te çünkü %20 gerçekten önemli bir rakamdır. Yani bunu şöyle düşün. Hem psikolojik rakam, çünkü fiyatların yüksek artışının getirdiği ekonomideki hem atalet olgusunun olması, yapıyı bozması nedeniyle %20'nin üstüne çıkıyor olması bizim için çok çok kötüdür. Zaten çift taneler de kötü de. O yüzden hatırlarsanız OVP ile ilgili konuşmada Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız evet 14,5'tan 17'ye doğru revize ediyoruz ama halen %20'nin altında diye de %20'nin o psikolojik sınırı belirtti. Ben bunun %20'ye doğru belki seneye de bir revizyonla 19,5 gibi bir rakama doğru revize edilebileceğini düşünüyorum ama 20'nin altında tutacaklar. Beklenti. Ama gerçekleşmenin 20'nin altında olması 2025'te çok zor. Çünkü bakın asgari ücret tartışmaları içindeyiz. Normalde asgari ücret tartışmaları hatırlayın ne zaman başlar? En erken Kasım'ın ikinci haftasında başlardı. Aralık ayı gibi başlardı. Biz bu sene Ekim'de başladık çünkü paralar yetmemeye başladı insanlar. Şimdi Sayın Fatih Karahan Amerika'da yaptığı bir sunumda işte enflasyonla mücadele programı çerçevesinde asgari ücretteki artışın %25. Bakın reel gelirden bahsetmiyor.
Hı hı.
Enflasyonla mücadele kapsamında asgari ücretteki artışın özellikle hizmetler sektöründe ve diğer bütün sanayi sektörlerinde maliyet yönlü bir baskı yaratmadan ve işsizlik çıkartmadan, çünkü işsizlik oluşması da çok önemli, %25 bir sınırı belirlemiş.
Hı hı.
Ama %25 arttırdığın an bakın Ocak ayındaki bir sepet şu anda 23.500 lira. Yani Ocak ayında pazara gittin, 17.000 liralık mal aldın.
Evet.
Bugün gerçi pazar, yani pazar demeyeyim çünkü gıda enflasyonu daha yüksek, daha yüksek çıkar ama genel enflasyon olarak bugün 23.500 lira.
Hı hı.
%25 artsa daha sen Aralık ayındaki, Ocak ayındaki artışla şu anki refah kaybını bile karşılayamaz duruma geliyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktada 25'in yani 25'lerin altında 2025'te bu enflasyonu düşürmek biraz zor. Düşerse de maalesef kısa dönemli bireylere yükü biraz ağır olacak gibi hissedeceğiz. Peki buradan da soru şuna geliyor Berna. Gene toparlıyorum.
Hı hı.
Vatandaşların üzerinde bu kadar bir yük varken acaba yatırım amaçlı olarak faiz getirisi de bu kadar yüksek, borsaya nasıl girerler? İşte orada biz yabancıya işte bu cuma günü S&P'nin kredi notuna işte artık Spekülatif bölgeden yatırım yapılabilir bölgeye gitmeleri bekliyor olacağız.
Evet. Evet, bugünkü cuma için önemli bir durum olacak borsa üzerinde S&P not görünümü. Bakalım nasıl bir etki edecek. Peki, çok teşekkür ediyorum Gökhan Hocam. Bir sonraki yayında yine birlikte olacağız. Ağzınıza sağlık. İzleyen herkese de çok teşekkürler. Bu arada da bir kampanyamız var. Hala Aralık ayına kadar devam ediyor. Detayları colendimenkul.com üzerinden öğrenebilirsiniz. Zarar varsa komisyon yok kampanyası. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Bakalım detaylarda neler varmış. Mutlaka siteyi ziyaret edin. Bize de takibi bırakmayın ve bildirimlerinizi özellikle açmanızı istiyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.